Ee, arkadaşlar şu anda Belçika'da e, Brüj Meydanı'ndan çıktık. Otobüsümüzün olduğu istikamete doğru ilerlemekteyiz. E, rehberimiz Fikri Bey ve arkada gördüğünüz gibi tur arkadaşlarımız. Güzel bir gündü. Meydanda biraz zaman geçirdik. Bu meydanda ilgimizi çeken e, Salvador Dali'nin bir müzesi vardı. Onu dıştan gördük. Tabii gezmeye zamanımız olmadı. Meydanda epeyce zaman geçirdik. E, bildiğiniz gibi e, Belçika çikolatasıyla ünlü bir ülke. E, Brüj kenti de bu yönüyle önde gelen illerden birisiymiş. Tabii ki burada e, meşhur olan e, çikolatadan daha ziyade sıcak çikolataymış. Biz onu yiyemedik ama normal çikolatalarından almak nasip oldu. E, burada kanallar var. Kanallarda turlar düzenleniyor. Bu özelliğiyle Brüj Kuzey'in Venedik'i olarak adlandırılıyor. Aynı zamanda e, Aşıklar Kenti olarak da ün yapmış. E, bu konuda haklı olduklarını sanıyorum. Çünkü Avrupa'da tarihi dokusu bozulmayan ender şehirlerden birisi Brüj. E, şu anda bu seslendirmeyi ben sonradan yapıyorum. Gruptaki arkadaşlarımızı görüyorsunuz. E, neden böyle oldu? Çünkü selfie çubuğumla bu çekimi yaptım ama nedense e, bu çekime ses kaydı gerçekleşmemiş. Ben de bunu daha sonradan seslendiriyorum arkadaşlar. E, şimdi Brüj kenti İkinci Dünya Savaşı'nda hasar görmeden savaşı geçiştiren ender Avrupa şehirlerinden birisi. Bu bilgilerin yanı sıra e, burada neler dikkatimizi çekti? Mesela waffle'ı, patates kızartması, e, bayanları ilgilendiren dantel işleri. E, burada çok ilginç. Aynı zamanda hediyelik eşya dükkanları da ilgimizi çekmişti. E, her Avrupa kentinde olduğu gibi burada da çok güzel parklar vardı. Onları da gördük. Biraz e, birasıyla ilgili bizim rehberimiz biraz <laughs> içkiye düşkündü sanırım.
O yüzden bira konusunda bize epeyce şeyler anlattı. Yani biraz abartmadır, abartma mıdır bilemiyorum da anlattığına göre e, sözde bizim bu su, su sistemi gibi burada e, belirli birhanelere, hatta evlere borularla bira gider. İşte belirli bir süre sonra e, su sayaçlarını yazdıkları gibi görevliler giderler, saate bakarlar. E, ne kadar bira tüketilmiş ona göre makbuzlarını verirler ve para tahsil ederlermiş. <laughs> Bana burası çok ilginç geldi. <laughs> Su şebekesi gibi bira şebekesi. Evet. E, şu anda arkadaşlarımız meydana toplandı. Yine grup liderimiz bize yol gösteriyor. E, e, aslında biz buraya tam mevsiminde geldik zannediyorum. Çünkü kışın burası gerçekten epeyce soğuk oluyormuş. Turizme en uygun ay olarak veya aylar olarak Haziran, Temmuz, Ağustos ayları öneriliyormuş. Biz e, zamanlamayı doğru yaptık sanıyorum. E, grubumuzda çok seçkin değerli arkadaşlarımız vardı. Şu anda görüntüye girenleri izliyorsunuz. E, güzel bir tatildi. Yani Benelux turu yapıp da Brüj'e gitmemek olmaz. Zaten e, tur şirketleri bunları ona göre ayarlıyorlar. Avrupa'nın e, tarihi dokusu bozulmamış ender yerlerinden olan Brüj'ü görmek çok hoştu. Ben çok memnun kaldım. E, bu video ile ilgili söylemek istediklerim bunlarla sınırlı gibi. Aslında orada canlı olarak içimden gelenleri güzel bir şekilde anlattım. Ama dediğim gibi biz selfie çubuğumuzun azizliğine uğradık. Olsun. Sonradan da seslendirme yapma imkanımız vardı. Bu da böyle olsun. Bir anı olarak bu seslendirmeyi yaptım.